Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hayal. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi bir kitap ayracı yapacağız. Şöyle göstereyim. Çok şirin ve tatlı bir kitap ayracı oluyor. Ee, ben bir kitap kurdu olduğum için benim çok fazla işime yarıyor. <clears throat> Siz de benim gibi kitap kurtlarıysanız e, izlemeye devam edin. E, bunu yapmak için gereken malzemeler: bir tane A dört kağıdı, makas, e, keçeli kalemler. Tabii siz bunu keçeli kalemlerle sınırlandırmak zorunda değilsiniz. İstediğiniz her türlü boyayla, kalemle, e, siz nasıl seviyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ben makasımla e, keçeli kalemlerimi kenara aldım. Şimdi yapımına geçiyorum. Bir dakika. Gördüğünüz gibi tüm bir A dört kağıdımız var. O A dört kağıdını kare olacak şekilde katlıyorum. Şu bir A dört kağıdımız değil mi? Bunu şu ucundan tutuyorum. Dikkatlice şöyle. Bunun arkasında resim var. Ee, resim olması çok sıkıntı değil. Evet, buradan şuradan tutuyoruz. Şöyle buraya eşit olacak şekilde. Evet, katladık. Şimdi şu kalan kenarını keseceğiz. Tabii siz bunun boyutunu e, benimki gibi yapmanıza gerek yok. İsterseniz A dört kağıdını e, şey yarıya bölüp de yapabilirsiniz siz. Şu kalan kenar kısmını keseceğim. Dikkatli bir şekilde. Siz e, tehlikeli olduğu için anne ve babalarınızdan da yardım isteyebilirsiniz. Evet. Güzelce, dikkatli bir şekilde kestim. Şunu e, sonra ihtiyacımız olacak. Bunu bir kenara aldık. Kaldı bize böyle bir parça. Bunu açıyoruz. Şu şuradaki ucundan tutup öne doğru katlıyoruz. Burayı da iyice hmm, şey yapıyoruz.
Şimdi şuradaki ucu tam e, şuraya gelecek şekilde katlıyoruz. Gördüğünüz gibi tam ucu şuraya geldi. Ay. Şöyle katladık. Şimdi böyle çevirdim. Şu ucu e, şöyle katlıyoruz şu tarafa doğru. Dikkatli olmamız gerekiyor tam olması için. Şimdi bu ucu katladıktan sonra içine sokuyoruz. Ve güzel bir şekilde katlıyoruz. Şimdi sıra geldi bu uca. Bu ucu da aynı şekilde katlıyoruz. Katladık. Katladıktan sonra bunu buradan geçiriyoruz. Arkası hiç önemli değil bizim için. İsterseniz tamamı e, desenli, renkli ve farklı farklı şeylerle de katlayabil yapabilirsiniz. El işi kağıdıyla falan. Ben e, biraz düzgün olması için kenarlarını şöyle düzeltiyorum. Şöyle altını da düzelteyim. Evet. Şimdi kitap ayracımız tamam. Evet, şöyle bir görüntü olması gerekiyor bittiği zaman. Şimdi sıra geldi boyama kısmına. Boyama kısmında siz istediğiniz renklerle boyayabilirsiniz. Şimdilik ben kurşun kalemle gideceğim. Şöyle gördüğünüz gibi kurşun bir kalem. Pensa'nın. Bir tane göz çiziyorum. Biraz büyük bir göz oldu bu, büyük olduğu için. Evet, gözümüzü çizdik. Öbür gözümüzü de çiziyoruz. Gözümüz böyle oldu. Öbürünü de çiziyoruz.
Ne yapıyorsun?
Allah. Evet, öbür gözümüzü de çiziyoruz.
Öbürü birazcık daha kocaman oldu. O yüzden silmem gerekiyor. Silgim nerede? Heh, burada. Şöyle gördüğünüz gibi ruj silgi. Ama ben bunu <laughs> rujundan çıkartıyorum. Çünkü daha kolay oluyor silmesi rujundan çıkartınca. Şöyle siliyorum. Çok eşit yapmaya çalışmıyorum. Yani daha büyük ya da daha küçük olması sorun olmaz. Evet, kamerayı biraz kısalttım daha iyi görebilmeniz için. Evet, gözümü çiziyorum. Benim resmim çok kötü olduğu için çok güzel olmuyor. Tabii ki de sizin resminiz çok aşırı derecede güzel olmasına gerek yok. Çünkü benim resmim çok kötü. Ee, resmi çok iyi olanlar için göz, ağız, burun falan. Gerçi burun çizmeyeceğim ben ama isteyenler tabii ki de çizebilir. Size kalmış. Şöyle göz bebeklerini yapacağım. Şöyle yapıyorum. Bunun ortasına bir tane daire çiziyorum. Bu da gözü olacak. Evet. Benim gözlerim hazır. Bunları boyayacağım sonra. Şimdi ağza geldi sıra. Ağızda şöyle ben sadece bir gülücük yapacağım. Bunda gördüğünüz gibi ağzı gözlerin altına koydum. Çok iğrenç gözüktü. O yüzden bu sefer buraya koyacağım ağzını. Gördüğünüz gibi burada daha tatlı gözüktü ağzı. Evet. Şimdi bitti. Şimdi bunları boyama aşamasına geçiyoruz. Ben ilk önce bir ortalığı toplayayım. Şunları kenara koyayım. Evet, şimdi sıra geldi boyamaya. Tamam anneanne. Evet, şimdi bunun gözleri için siyahımı aldım. Ee, tıpatıp benimkinin aynısı e, olmasına gerek yok. Siz farklı e, keçeli kalemlerle de çizebilirsiniz. Hatta videonun başında söylediğim gibi keçeli kalem olmasına da gerek yok. Siz istediğiniz her türlü malzemeyi kullanabilirsiniz.
Göz bebeklerini çizdim. Siyahım tam yazmıyor. O yüzden e, siyahım tam çizilmedi. Gördüğünüz gibi böyle bir şeye benzedi. Ben e, farklı bir siyah alacağım. Şöyle. Tabi yazıyorsa. Siyah bir kalemim var. Bunun üzerinden geçeceğim. Daha güzel durması için. Üzerinden geçiyorum. Siz geçmeye de bilirsiniz. O size kalmış. Dediğim gibi bu kalem, e, bu kitap ayracını tıpatıp benim gibi desenlerini falan yapmanıza gerek yok. İsterseniz hiç süslemeyebilirsiniz. İsterseniz de e, hiç böyle süslemeyip kaldırabilirsiniz. İsterseniz yüz çizmeyip böyle çiçek, böcek falan da çizebilirsiniz. Size kalmış. Evet, benim kitap ayracım bitti. Siz bunları e, mukavva, karton, el işi kağıdıyla da yapabilirsiniz. Benim hmm, bu bitti. Şimdi e, eğer diyorsanız ki benim bu kadar e, büyük bir şeyim yok, kitabım ya da bu kadar büyük bir dergim yok. E, bu boyu da yapabilirsiniz. Bu boyu da e, benim yaptığım A dört kağıdını ikiye keserek e, onunla gösterdiğim şekilde yapın. O daha kolay, e, o daha küçük olacaktır. Şimdi e, bunun da küçüğüne geldi sıra. Hani mesela benim ödev defterlerimi e, ayırması zor oluyor ortaokulda olduğum için. Hani yani herkes, her, bütün öğretmenler her zaman ödevleri vermiyor. O yüzden e, sorun oluyor hangi ödev hangi günündü diye. Ben de e, defterlerimi ayırmaya karar verdim. Biraz uzun bir video olacak. Umarım sıkılmazsınız. Evet. Bunu da yine aynı şekilde keseceğim. Makasımı aldım. Heh, bu arada bunu koyabiliriz kenara. Ben bunu süslemeyeceğim. Çünkü öbürkünde süslemeyi gösterdim. Çok uzun video olsun da sıkılın istemiyorum. Evet, yaptım. Yine aynı şekilde açtım. Katladım.
Hı, katladım, evet. Tekrar şöylemesine. Bir dakika, düzgün olmadı. Katladım. Geri açtım. Bunu tekrar katladım. Gördüğünüz gibi bayağı küçük bir kitap ayracı olacak. Bu sefer ikisini birden katlıyorum. Çünkü ikisini birden katlamayınca öbürünü alta koyunca birisi kayıyor. Sorun çıkıyor. Ben o yüzden bir iki saat falan uğraştım düzeltmek için. Hı hı. Bunu da şöyle koydum. Evet. Bu da böyle şirin bir kitap ayracı oldu. Bunu süslemeyeceğim video çok uzun sürmesin diye. Zaten bayağı bir uzun sürmüş. Evet, benim kitap ayraçlarım bu kadar. Gördüğünüz gibi boy boy şöyle dizeyim. Benim kitap ayraçlarım bu kadar. Biraz. Hı hı. Benim kitap ayraçlarım bu kadar arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğene basmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.